Ürünün çalışma alanları biraz zorlaşıyor. Bu bakımdan dolayı ikinci U S B'ye gerek duyacaktır. Bu da arkasında bulunan adaptör girişi vardır. Adaptör girişine takıp kullanılabilir hale gelmesini sağlıyor. Bu hafta anlatacağımız ikinci ürün ise Everest'in slim klavyelerden bir tanesi. Slim klavyenin en büyük artısı tamamıyla taşınabilir olması. Evde eğer bilgisayarınızı büyük plazma veya L C D'lere de aktarmak istiyorsanız slim klavye size tam kullanışlı sağlayacaktır. Ürünün en büyük artısı iki elinize birden de taşınabilir olarak uyum sağlamasıdır. Bu sayede sizin monitörde bilgisayarınızın daha rahat bir şekilde yönetim uygulamanızı sağlamasıdır. En büyük artısı ise mouse'a herhangi bir ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü ürünün üzerinde misket şeklinde bir mouse'un bulunmasıdır. Bu mouse şeklinde kullanabileceğiniz e, mouse imlecini rahatla kullanabilirsiniz. E, ürünün diğer bir artısı ise hem sağ klik, mouse'daki hem sağ klik hem sol kliği de üst tarafında yatay zeminde bulunan iki tuşlarda yapabilmesinizdir. Bildiğiniz üzere mouse'un sağ tuşu ile özetler, e, herhangi bir dosyanın özetlerini görebilirsiniz. Şurada bahset, gö-, gösterdiğim üzere. Sol kliği ise seçme özel, mouse'un sol tuşu olan seçme görevini görecektir. Ee, bu şekilde size mouse'u tamamıyla portatif olarak klavyenin üzerinde olanak sağlamasıdır. Bu sayede sizin e, monitöre aktardığınız herhangi bir görüntüde rahatla kullanım kolay-, kolaylığını klavyeye vermesidir. Ürünün diğer bir özelliği ise klavyenin üzerinde bulunan kısa yol tuşlarıdır. Bu kısa yol tuşlarında multiplayer özelliği de bulunmaktadır. Yani şarkılarınızda herhangi bir yönetim amaçlarını siz klavyenin üzerinde, klavyenin e, bana göre sağ tarafında yer alan yer özelliklerinde kullanabilirsiniz. Mesela bir şarkıda müzik dinliyorsanız play tuşunu veya duraklama pause tuşunu direkt tek tuşla yapabilirlik olanını sağlamasıdır. Diğer bir e, özelliği ise e, şarkıyı bir ileri bir geri tuşları da bulunmaktadır. E, ses aynı zamanda ses açma, düşürme, kapama, tamamıyla kesme tuşları da mevcut bulunmaktadır. Ve e, mouse'un scroll tuşunda siz buradan aynı zamanda hemen üst tarafını aynı zamanda bu tuşta yapabilirlik olanını da sağlayabiliyor size. Diğer bir özelliği ise yine kısa yol tuşlarından e, internette ana sayfaya gitme, e-postalarınızı açma, ileri geri veyahut da sayfayı yenileme gibi tuşlarında aynı zamanda bulunmaktadır. Şurada bahsettiğim gibi ana sayfayı tek tuşla ana sayfayı, internet ana sayfayı açabilirsiniz. Maillerinize bakabilirsiniz tek tuşla. Tabii bunları içerisine çıkan C D ile e, bir, bir defa mahsus olarak belirtmeniz gerekiyor. Aynı zamanda eğer bilgisayarınızda veya da internette arama tuşu da bulunmaktadır. Tek tuşa basmanız yeterlidir. Ee, internet sayfasında gezinirken bir önceki bir sonraki sayfaya da aynı zamanda gidebilirsiniz. E, ve e, sık kullanılanları da aynı zamanda tek tuşla görebilirsiniz. Ve en büyük e, özelliği ise e, monitörü tamamıyla kapatma olanağında bulunabiliyor. Klavyenin e, tek U S B alıcısı ile de yine aynı zamanda kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şu elimde mevcut gördüğünüz alıcıyı bilgisayarınızın U S B girişine takmanız yeterlidir. Bu U S B alıcısı ile beraber on metre mesafede rahatlıkla kesintisiz bir şekilde kullanabilirlik olanı sağlıyor size. Bu çok önemlidir çünkü e, araya herhangi bir şey girse bile radyo frekansı sayesinde rahatlıkla on metre mesafe içerisinde kullanabiliyorsunuz. Nasıl çalışabilirlik olanına geldiğimiz ise e, iki küçük pil ile kullanabilirsiniz. E, iki küçük pil ile klavyenin hemen arkasında yer alan şu kısma koyarak iki küçük pili rahatla kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken e, klavyenin işiniz bittiği takdirde hemen kapatılması gerekiyor. Yoksa piller kullanıp e, klavyenin kullanılabilirlik bakımından size kısa bir çalışma alanı sunacaktır. Bu temel sorunlardan bir tanesi çünkü çok çok e, karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi. Dediğim gibi rahatla iki küçük pil ile siz e, eğer e, günde beş saat kullanmak şartı ile yaklaşık olarak altı ay süreyle kullanabilirsiniz. Bu çok önemli. Klavyenin kapa- kapatılmasına özellikle dikkat ediyorsunuz. Taşınabilirlik olması bakımından ise ürünün rahatla evinizin istediğiniz yerinden on metre mesafe içerisinde kullanabilirlik olanı sağlayabilir size. Bu e, gerek gerçekten çok iyi bir çözüm olduğuna inanıyorum çünkü e, genelde e, bilgisayarımızın monitöre aktarılması artık gelecekte muhtemel haline gelecektir. E, Bu da eğer klavyede bağlamak isterseniz bilgisayarınıza, bu da sizin için portatif bir çözüm olacaktır.
Check it out.
Merhabalar. Bu hafta anlatacağımız üçüncü ürün ise Linksys'in e, antensiz e, modemlerden, kablosuz modemlerden bir tanesidir. E, ürünün en büyük artısı e, herkesin de bildiği gibi an-, genelde kablosuz modemlerde anten mevcuttur. Bu üründe ise antenin tamamıyla içerisinde olmasıdır. altı anten bulunmaktadır. Çünkü yeni N seri modemlerden bir tanesidir bu. N serisi dediğimiz takdirde çok güçlü sinyallere sahiptir. Bu sizin için çok büyük bir artı olacaktır çünkü daha öncekilerden modemlerin G ve B serili olması bunların düşük sinyalli olmasından dolayı size yeterli bir verim veremeyeceği görülmektedir. Bu modemde ise Linksys'in ürettiği N seriden modemlerde ise bu sorun artık çözülüyor. Çünkü anten bulunmamaktadır, içerisindedir ve siz daire içerisinde rahatla sinyallere ulaşabileceksiniz. Ürünün biraz önce dediğim gibi antensiz olması en büyük artısı çünkü herhangi bir anten yapısı olmayacaktır bu sayede ve sizin de rahatla herhangi bir yere adapte ko-, etmenize kolaylık sağlayacaktır. Linksys'in içerisinde kullandığı Cisco çipler mevcuttur ki, e, çiplerde, modem çiplerine özellikle Cisco çok büyük bir yatırımlar yapmaktadır. Ve sizin için en büyük artısı olacaktır çünkü modemin içerisindeki çipler çok önemlidir. Ve sizin daha iyi bir sinyal alabilmeniz için bunlar sizin için büyük bir artı olacaktır. Ürün dört portludur. dört portta kablolu olarak bağlanabileceksiniz. E, dört bilgisayarı kablolu olarak bağlayabilirsiniz, e, ve rahatla size yeterli bir şekilde verim verebilecektir.
Üründe herhangi bir bağlantıda sorun, takılmalar olduğu takdirde siz direkt üzerinde yenileme tuşu sayesinde basıp siz yenileyebileceksiniz hattınızı. Bu sayede rahatla kısa bir şekilde bağlantıyı sunabilecektir. Ürünü çalıştırabilmemiz için öncelikle bir adaptörü takmanız gerekecektir. Bu adaptör kutunun içerisinde çıkmaktadır. Linsys'in ürettiği modemler, modemin en büyük özelliği ise çok şık bir dizayna sahip olmasıdır. Bu daire içerisinde kullandığınız hangi ortam, hangi dizaynı kullanıyorsunuz kullanın, rahatla adapte olacağınızı umuyorum. Çünkü çok bir şık yapısına sahip olmasıdır. Ee, dış çevresi özel gümüş griden yapılmasıdır. Ve iç çevresinde siyah olması dolayısıyla evinizin herhangi bir orta odasına rahatla monte edebilirsiniz. Ve emin olunuz ki rahatla adapte olacaktır. Bu sizin için bir modem için hatta rahatla bir uyum sağlamak konusunda gerçekten, gerçekten çok iyi olduğunu umuyorum.
Programcı olmak isteyen ama nereden başlayacağını bilemeyenler için yazılmış bir kitabı tavsiye ediyoruz bu hafta. Kerem Köseoğlu tarafından yazılan ve Pusula Yayınlarından çıkan Programcılık Mantığı adlı kitap, programlamaya derinlemesine girmek isteyenler için.
Bilgisayar programcısı olmayı hedefleyen ve programlamanın mantığını anlamak isteyenler için yararlı bir kaynağı tavsiye ediyoruz bu hafta. Kitapta programcılık nedir? Programcı olabilmek için neler gerekir? Kimler programcı olabilir? Programcılar ne yapar gibi sorulara cevap veriliyor. Bu sorulardan yola çıkarak programcılığı masaya yatıran programcılık mantığı, programcı olmak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyenler için yazılmış benzersiz bir kaynak. Temel programlama öğelerinden görsel programcılığa, programcılık terimlerinden nesne temelli programlamaya kadar programcılık hakkında bilmek isteyeceğiniz her şey bu kitapta yalın bir dille ve günlük hayattan örneklerle anlatılıyor. Halen e-Business çözümleri yöneticisi olarak çalışan yazarın bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana çeşitli dergilerde sayısız teknik makalesi yayınlandı. Algoritma yapılarını günlük hayattan örneklerden yola çıkarak anlatan, her uygulamanın dört ayrı dilde yazımını veren bu kitap, bu özellikleriyle Türkiye'de bir ilk. Kitap içindeki uygulamalar da kitapla birlikte verilen C D'de geliyor. Böylece en çok kullanılan bu dört programlama dilini de bir arada görme ve kıyaslama imkanı da sunuluyor. Programcılığa nereden başlayacağını bilemeyenler. Bu kitap tam sizin için.
Sanal alemdeki rehberiniz Teknolojik'ten şimdilik bu kadar. Bugüne kadar yayınlanan tüm bölümleri Teknolojik'in web sitesinden izleyebilirsiniz. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize bekliyoruz. Bilgisayar ve internet dünyasındaki yeni gelişmelerle haftaya tekrar buluşmak üzere.